Gel. Gel oğlum. Aferin sana güzel köpek. Aferin gel. Gel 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 gel. Gel oğlum aferin sana. Aferin gel. Aferin benim oğlum. Gel. Aferin. Çok güzel bir köpek ya. Maşallah şu güzelliğe bak. Gel. Gel oğlum. Gel küçük. Karelin tamam. Bırak. Bırak hayvanı. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel gel gel. Gel oğlum. Aferin sana ye oğlum. Ye ye aferin. Ye oğlum acıkmış. Ye hadi. Oo, şu gözlerin güzelliğine bak oğlum, ne kadar güzelsin sen. Ne kadar tatlı bir köpeksin maşallah sana ya. Bu güzellikleri nasıl böyle sahiplenip dışarı mı atıyorlar anlamıyorum. Çok cins bir köpek arkadaşlar, bakar mısınız ya? Aferin sana, ıslanmışsın. Ye oğlum hadi. Oğlum. Hadi ye. Oo, şu gözlerin güzelliğine bakar mısın ya? Oo, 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 aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Elimi yalıyor. Oo, oo, oo. Aferin benim oğluma. Çok güzel bir köpeksin sen. Hadi gel şundan ye biraz. Ye oğlum. Ye. Hadi ye. Güzel oğlum mama. Hadi ye oğlum. Ye oğlum hadi. Ye. Mama oğlum mama. Yemiyor musun mamayı? Hı? Niye yemedin? Hı, aferin ye oğlum hadi. Ye oğlum hadi. Hı? Aferin sana. Aferin, çok güzelsin. Çok tatlısın. Islanmışsın ya. Islanmışsın. Üşüyeceksin. Hasta olacaksın. Kim attı seni dışarıya kim bilir. Baksana ne kadar güzel köpek. Cins köpek ya. Oo. Ver eline. Patiyi ver. Ver patiyi. Ver patiyi. Patini ver bakalım. Ver patiyi. Patiyi ver. Ver patiyi. Tamam Karolin. Arkadaş kızım. Arkadaş. Hayır kızım. Arkadaş. Hayır. Gel tamam. Oğlum. Huhuhu. Çok tatlısın ya. Maşallah sana. Hayır Karolin. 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 Karolin bu durumdan hiç mutlu değil. Kızım. Misafir kızım. Tamam. Ya Karolin tabi yavrularını koruma içgüdüsüyle şu an hareket ediyor. Evet. Arkadaş kızım. Susadın mı? Hadi iç. İç akıllı köpek. Niye yemedin oğlum? Gel. Gel oğlum. Köpek de çok uysal. Bak hiç saldırmıyor Karolin'e. Bizim Karolin Hayır, gel oğlum. Gel hadi. Geç. Geç, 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 geç. Gel. Gel oğlum. Gel. Hadi ye. Ye oğlum hadi. Hadi ye, mamaları ye oğlum ya. Al. Al. Al oğlum. Al hadi. Elimi yalıyor, mama yemiyor. Hadi. Hiç yemedim mi daha önce mama oğlum bu mama? Ha? Köpek maması. Hı? Yemiyor musun? Oğlum. Kareli. Yemiyor musun oğlum? Hı? Dur bekle biraz, sana ben o zaman şey vereyim. Kedi maması vereyim biraz, bekle. Dur bakayım, bekle orada. Köpek mamasını yemedi, belki kedi mamasını yer. Bekle. Hayır Karelin. Yapma Karelin. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel oğlum. Gel, belki bunu, bunu yersin hadi. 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 Yok oğlum ya, yok. Ye. Köpek ne köpek mamasını yiyor ne kedi mamasını yiyor. Oğlum aç değil misin sen? Hı? Sadece sevilmek istiyor. Oo, aferin benim oğluma. Hadi bakalım o zaman toksun. Hadi git bakalım. Ne yapalım? Kedi de yemedi, köpeği de yemedi. Karelin. Gel. <laughs> Gel oğlum. Karelin gel. Gel oğlum. Karelin biraz da kıskandı arkadaşlar. Tamam. <laughs> Aferin. Oo, oo, oo. Çok. Kızım elim nasıl yalıyor ya. Güzel köpek. Sen çok tatlı. Yerim olsa seni alırdım ben. Sahiplenirdim ama yerim yok ya. Duydun mu? Hı? Yakışıklı. Şu gözlerin, şu tüylerin güzelliğine bak. Harbi alırdım seni ama yerim yok. Yerim müsait değil. Böyle müstakil bir evim olsa seni alırdım biliyor musun? Oo, oo, şuna bak, şuna nasıl güzel, nasıl nasıl. Nasıl güzel. İçeriye kadar geldin. Kareli. Oo, Karel'in çok tabii yavrularına salça olacak zannetti. Oğlum yavrular var burada, tamam mı? Sen git hadi. Burada yavruları var Karel'in. Bak. Kızım. Koruyor musun yavrularını? Oo. Fena kavga çıktı tabii. Hadi git artık git. Karel'in. Oo, Karel'in. Kuyruğa bakar mısın Karel'in? Nasıl ref- bir refleks yaptı? E tabii yavrularını korumak için. Burada kızım yavruların, korkma. Burada burada. Korkma, bir şey yapmaz. Arkadaş o, tamam. Nasıl sinirli bakar mısın Karelin'e? Allah'ım yarabbim. Kızım. Şu an çok sinirli. Yavrularını tabii korumak istiyor. Bu garibin de hiçbir şeyden haberi yok. Oğlum. Hadi Karelini daha fazla kızdırmayalım. Tamam mı? Yavrularını korumak için yapıyor. O da normalde agresif bir kedi değildir, tamam. Hadi hoşça kal. Bay bay.